Efendim?
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Muharrem İnce.
Eyvallah. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
İkisini de seçmiyorum ya.
Kime vermeyi düşünüyorsun?
Muharrem İnce yine daha iyi görünüyor.
Tüm gençler böyle söylüyor ya. Oğlum Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu? Anket yapıyoruz.
İkisi, sadece ikisi mi?
İkisinin arasından son tura kaldığını düşünüyoruz.
Gitmem abi ya.
Sandığa gitmeyin.
Vallahi gitmem.
Gönlünüz kimden yana?
İnce olabilir.
Eyvallah. Teşekkürler. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu diye soruyorum.
İnce.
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 Eyvallah.
Kesinlikle ince.
Teşekkür ederim. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Muharrem İnce.
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Muharrem İnce abi.
Muharrem İnce. Bütün gençler böyle söylüyor bu arada. Hocam Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Bence ikisi de değil.
Kim?
Bence Milliyet Partisi.
Yani Muharrem İnce.
Muharrem İnce.
Bence de Muharrem İnce. Evet.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Muharrem İnce.
Kim?
Muharrem İnce.
Muharrem İnce. Sizin de mi öyle?
Bizim adayımız, gençlerin adayı Muharrem İnce.
Herkes Muharrem İnce diyor gençler. Eyvallah. Kısaca Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu? Uzun değil. Erdoğan mı Muharrem İnce.
Muharrem İnce.
Sizin?
Muharrem İnce.
Eyvallah. Oy kullanıyor musun?
Evet.
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Muharrem İnce.
Muharrem İnce.
Evet.
Teşekkür ederim. Size soralım. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu? Anket yapıyorum.
Muharrem İnce.
Sizin efendim?